Biraz daha yaklaştırırsanız mikrofonu.
Sayın Kaymakamım, değerli başkanlarımız hoş geldiniz. Yaşlı mahallemize. Biz hayvancılık yapmak istiyoruz. Ahırlar yıkılacak mı diyorlar, bilmiyor musunuz Sayın Başkanım? Ne olacak bizim hayvancılık derdimiz yani? Biz hayvancılık yapmak istiyoruz, biz üretmek istiyoruz. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Estağfurullah, ben anladım sizin şeyinizi. Tabii ki biz devletimiz, Tarım Bakanlığımız hayvancılığı her daim destekçisi. Hayvancılık yapsın isteriz. Vatandaşımız her zaman daha çok kazansın isteriz. Daha iyi şartlarda olsun isteriz. Bu hiç şüphesiz. Ama hayvancılığı nasıl ki bir başkasının tarlasına, bağına, bahçesine ev yapamıyoruz, değil mi?
Evet.
Ahır yapamıyoruz başkasının bağına, bahçesine. Mera da kimsenin kendi malı değil. Hazine arazisi de kimsenin şahsi malı değil, milletin malıdır, devletin malıdır. Oralara da ahır yapamayız. Yapıyorsak başkasının hakkına tecavüz ediyoruz demektir. Başkasının hukukunu gasp ediyoruz demektir. Dolayısıyla bunları uygun, müsait bir vakitte sonlandırmamız icap eder. Bu kişisel bir karar değil, bu devletin mevzuatının gereği, hukukun gereği. Karşılıklı anlayış ve işbirliği içerisinde bu süreci neticelendireceğiz inşallah. Muhtarlarımızla da bu konuyu konuşacağız, görüşeceğiz.
İnşallah.
Ama uygun bir vakitte, sürede o işgalleri ortadan kaldırmamız lazım. Aksi halde ne olur? Burada var olan herkes gidip bir hazine arazisine bir ahır yapsa nasıl olur? Olmaz değil mi?
Olmaz Sayın Kaymakam.
Olmaz.
Zaten hayvancılık yapan insanlar da çok fazla yok yani.
O zaman kaldırmamız lazım.
Yani 3-5 kişi yapıyor. Yarın bugün ahırlar da yıkıldığı zaman bu sefer kimse yapmayacak. Köyde hani geçimi sağlayan hayvancılık var. Başka bir şey yok.
O zaman 3-5 kişi yaparsa bir şey denilmediği zaman 300-500 kişi yapar. Değil mi?
Doğru söylüyorsunuz da.
Bize ait olmayan yerler üzerinde hak iddia etmeyeceğiz. Başkasının hakkını gasp etmeyeceğiz. Buna tecavüz etmeyeceğiz.